Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte büyük arabamı tanıtacağım ve ilk önce bir Bugatti'miz var. Kumandasına bir pilini takacağız. Doğrusu bunu şeyde videosunu çekmiştim. O yüzden bunun pili bitmiyor. Bunun pili bitti. Bu pilini takacağız. Bu Lamborghini'nin size paket videosunu göstermiştim. Ben daha önce şeye o Ferrari gördüğünüz gibi bu şekilde simsiyah. Benzin bardağı falan var. Tekerleklerini siyah aldık. Arkada 4 tane egzoz var. Ferrari şey. Ama camlar siyah. Şöyle. Bugatti'mizin altı normal bir araba. Arkasında 4 tane egzoz var. Farklı şekilde. Gördüğünüz gibi şuralar. Evet. Şimdi araba ve Lamborghini. Evet, bu bayağı özel bir Lamborghini. Gördüğünüz gibi pili. Şu an bunun kumandasıyla size bir yapayım. Hemen geliyor ama. Evet. Gördüğünüz gibi uçuyor. Önden farlar yanıyor. Gördüğünüz gibi. O güneş değil. Perde şey var. Perdeyi kapatıyor. Şey yapıyor. Zaten hani kendisi de zaten şey yapıyor. Ama yer yakıyor. No. Evet arkadaşlar. Şimdi size kepçeyi göstereceğiz. Bir tane de kamyon var. Gördüğünüz gibi kepçem. Kepçem yine aynı.
Geri burası çıkabiliyor. Takabiliyoruz. Bu da çok yaratıcı pislik ama gerçek olsun diye. Ha. Camı kirlenmiş. Bunun tekerlekli şöyle yanlarına şey koyalım. Bu da şey sağ bulmasını istemiş. Bu arada babam bununla şey görüşüyor. Gibi bir şey gelirse onu da alabiliriz. Haber gelirse bunu aldığımız yerden belki kamyon alabiliriz. Ne gelirse onu da alacağız. Sen onu da söyleyeyim. Belki gelirse. Öyle. Bu tamirden yeni tamir yapıldı. Bir hafta bile olmadı. Neyse şimdi kamyonumu göstereceğim. Kamyon. Evet. Kamyon asker kamyonu çok iyi. Altı böyle ya şöyle hemen bu yanlarda gördüğünüz gibi bu yanlarda şöyle. Aynen burada da böyle şeyler var. Burada şeyler var. Ve direksiyon içinde hareket edebilirim. Evet. Bugün araba tanıtma video bitmişti. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.